Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, beraber <clears throat> kalemliğimi tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün değişik bir masamdayız. Böyle kurulabilen, açılabilen bir masamdayız. Çalışma masamda değiliz. Evet arkadaşlar, duvara yasladım ben telefonu. Evet arkadaşlar, kalemliğimi tanıt yani kalemliğimin içinde neler olduğunu tanıtacağım arkadaşlar. Kalemliğim böyle Barbie'li bir şekil. Arkası bomboş. Ben bunu da üçüncü sınıfta veya dördüncü sınıf yok. Evet, dördüncü sınıfta aldım arkadaşlar. Zaten şimdi de dörde gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kalemliğimin iki tane gözü var. Bunlar çok kullanışlı bir şey. İlk önce ön gözünden hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden. Şimdi ilk önce bir tane silgi geliyor arkadaşlar. Silgi kalemliklerde normal olacak bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben kullandığım yani hemen böyle derste kullanacağım şeyleri ön ön tarafa koyuyorum. Böyle makas, yapıştırıcı, cet, küçük cetvel gibi şeyleri de arkaya koyuyorum. Gereksiz olanları. Evet arkadaşlar, böyle turuncu bir silgim var. Öncelikle böyle. Şimdi arkadaşlar ikinci malzememe geçiyorum. Bunu köşeye bırakıyorum. İkinci malzemem arkadaşlar uçlu kalemim. Böyle uçlu kalemim. E, çok sevdiğim bu uçlu kalem. Daha dördün, daha yeni alsam bile yani çok kullanışlı. Uç yutuyor ama geri arkasından alıyorum, takıyorum yani. Yani öyle yutsa bile genellikle sorun olmuyor yani. Ben bu kalemden gayet memnunum. Mikro'nun kalemi arkadaşlar, sıfır yedi ucu var. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da koyup diğer malzememe geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer malzemem. Ay bu neydi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, diğer malzemem bir uç. Bir uç şeyi. Değişik bir uç. Şöyle kapağı var. Böyle bir pembelik bir uç arkadaşlar. Ucum çok dolu, acayip dolu. Evet, böyle sıradaki malzemem. Bir tane daha uç var arkadaşlar. Bu da böyle. Kapağı bu şekilde arkadaşlar. İçinde uç var şu an. Bunda içinde bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, bir de burada kalem açacağım var. Küçük bir kalem tıraşım var. Gayet kullanışlı, küçük, pratik bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de en önemlisi kırmızı kalem. Arkadaşlar ben bu upuzundu. Kullana kullana aça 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 en sonunda bu hale getirdim. Arkadaşımın şu kadar resmen. Parmağında bile tutulmuyor. O kadar küçük ki arkadaşımın. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Bayağı bir eski. Birinci sınıftan beri kullanıyorum. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar dört yıl bu hale getirmiş bulundum.
Evet arkadaşlar, buradaki eşyalarımız bitti. Şimdi e, bu tanıttığım eşyalarımı geri ön göze koyacağım. Bunlar. Bunları geri yerlerine koyup fermuarını çekiyorum. Şimdi arkadaşlar arka göze geliyoruz. Arka gözde fazla bir şey yok yine. Evet arkadaşlar, ilk olarak getireyim şöyle. Evet arkadaşlar, ilk, ilk olarak böyle bir makasım var. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunu. Böyle demir çok güzel kesiyor. Böyle hayvanlı falan da değil, böyle oyuncak şeylerden. Böyle burası plastik ama burası harika şey, şey yapıyor arkadaşlar, kesiyor. Moped'in şöyle şekli var. Şurada da yazı var da gözükmüyor eminim. Evet arkadaşlar, sıradaki malzemem küçük bir pirit arkadaşlar. Açamadım. Açtım. Evet, böyle bir şey. Bu zaten ee, Mayıs'ta biter eminim. Aha. Kapanmıyor. Aba. Şaka yaptım, kapandı tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdiki malzemem ise yine uç. Hatta dur, bir tane daha var uç. Tamı tamına dört tane ucum var arkadaşlar. Bir tane daha uç. Bunlar yedek geliyordu. Onu da arka, arka gözleri koydum arkadaşlar. Uçlarım. Uç. Evet arkadaşlar. Böyle dört tane. bir, iki, üç, dört. Tam dört paket ucum var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir pergel. Pergel arkadaşlar, bunun çeşitleri var. Ee, bir dakika hemen getirip geliyorum. Neyse durun, getirmeyin. Siz hemen bekleyin, zaten gardırobum hemen şurada. Evet arkadaşlar, geldim. Umarım çok bekletmemişimdir. Evet arkadaşlar, iki tane de böyle var. İki tane aynı renkte, aynı şekilde. Tam tamına üç tane pergelim var. Bu pembeyi okulda kullanıyorum. Bunları yedek olarak saklıyorum. Zaten daha yeni o yedek koyduğum çekmecemden geldim aldım. Evet arkadaşlar, burada da iki tane cetvelim var. Arkadaşlar cetvellerim acayip dolu şekilde. Hemen getireyim yedekte sakladıklarımı. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, burada şu an cetvellerim. Hepsini yere dizdim. Evet arkadaşlar, bir bu uzun var. Bir de böyle uzun var arkadaşlar. Yine üçgen şeklinde. Arkadaşlar bir tane daha makasım var. Tam tamına iki tane makasım var. Yedek eşyalarımı da tanıtıyorum nedense. Bir tane daha kalem tıraşım var. Aynı model. Ve arkadaşlar üçgen ve gönyeler. Nedense kalemliğim var. Cetvelleri de tanıttım. Yedekte olan eşyalarımı da tanıttım. Evet arkadaşlar, şimdi koymayacağım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ol, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, bir de yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için çok da teşekkür edip hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.